Arkadaşlar bugün size patlıcanla melemen tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patlıcanlar baştan çürümeye başlamış. Hemen ne yaptım? Çürük yerini aldım. Çok fazla kabuklu olmayacak. Elinizden geldiği kadar kabuk olmasın. Bir de doğrarken çok ince doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar lezzetli olur. Her yemekte söylüyorum. Patlıcanı doğrarken kabuk olan yerinden doğramayın. Bıçak elinizi keser. Hemen bir tane de soğan doğrayacağız. Sadece bir tane sarımsak kullanacağım. Fazla kullanmayacağız. Sarımsağa uygun bir yemek değil. Soğanın içinde kullanacağız. Domateslerimiz ufak olduğu için domateslerin kabuğunu soymayacağım. Yarısı araya gider. Derseniz domatesin kabuğu yemeğin içinde bizi rahatsız eder. Onun çözümü de var. Bir e, tatlı kaşığı salça atarsın. Hem rengini güzel çıkartır hem de ne kadar pişerse pişsin domatesin rengi kaybolmaz. Ben e, domatesler ufak olduğu için biraz fazla doğruyorum. Malzememiz bu kadar. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağ. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız ısınmaya başladı. Hemen soğanını atıyoruz. Soğanları iyice kavuracağız. Soğanın içinde çiğ kokusu olmayacak. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. Rengini atmaya başladı. Tam bu aşamada patlıcanları katıyoruz. Patlıcanların da içinde çiğ kokusu olmayacak. Aynı kızartma gibi bir lezzet olacak. Patlıcan yağı çeker, çeksin önemli değil. Yağ ilave etmeyin. Kapağı kapatıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz. Patlıcanları da içinde hafiften bir kızartacağız. Kapağı açtık. Ara ara mutlaka sallayacağız. Yemeğimizi, patlıcanlarımızı yakmayacağız. Patlıcanlar şöyle gördüğünüz gibi kızarmaya, yanmaya başladı. Çiğ kokusu olmasın diye hemen biberini de atıyoruz. Biberle de sallayacağız. Köyü yıkacağız.
Yüksek ateşte soteleme işlemine devam edeceğiz. Patlıcan da, soğan da, biber de çiğ koku olmasın, olmasın ki istediğimiz lezzeti elde edebilelim. Şimdi buna kapak kapatmayacağım. Yemeğimizin başından ayrılmıyor. Evde zaten yaptığımız bir çeşit yemek. Onu da yakmayalım. İstediğimiz kalitede olsun. Dibine çöküp yapışma olmasın. Şöyle ara ara kontrol edelim. Biberler de hafiften rengini atmaya başladığı gibi diğer işleme geçeceğiz. Ama üç dört dakikada biberleri kavurduk. Şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada daha önce de söylemiştim. Hem renk vermesi için hem lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı domates salçası atıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Domates salçasını iyice bir kavuruyoruz. Hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelene kadar lezzetli olsun. Tabii herkesin evinde ev salçası olmuyor. Biz de ne yapıyoruz? Hazır salçayla kendimizi kandırıyoruz. Ev salçası kıvamına getiriyoruz. Salçamız kavrulmaya başladı. Tam bu aşamada domatesini ilave ediyoruz. Şöyle salçayı domatesin de her tarafına bir değdiriyoruz. Domatesin suyu buna yeterli değil. Hemen bir çay bardağı soğuk su ilave ediyorum. Soğuk suyu özellikle ilave ediyorum. Yemeğin renginin daha güzel çıkması için, salçanın da daha çok lezzet vermesi için. İçinde zaten pişmeyen malzeme yok. E biz bunun suyunu çektireceğiz. Suyunu çektirdikten sonra baharat vermemiz zor olur. iki çay kaşığı pul biber, sevdiğiniz kadar. Tuzda yanılmayın. Bu çökme yapar. Tuzu fazla atmış olursunuz. Bir çay kaşığı tuz yeteri kadar. Karabiber tepeleme bir çay kaşığı attım. Şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Biraz değişik bir lezzet versin diye yarım çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şöyle bir sallıyoruz yemeğimizi. Arkadaşlar bu biraz daha sulanma yapacak. Orta ateş alıyorum. Suyunu çekene kadar kavuracağız. Ara ara göstereceğim. Patlıcanlar olmak üzere. Hemen şöyle yumurtasını kıralım. Yumurtanın kendine yetecek kadar tuz atıyoruz. Daha fazla atmıyoruz. Çok fazla da çırpmayacağız, sulandırmayacağız yumurtayı. Yeterli kıvamda. Şöyle bir kontrol edelim. Hiç suyu kalmadı, dibine yanmak üzere. Yumurtamızı da çırptık, hazırladık. Şöyle bir düzleyelim üstünü. Tuzu az atın diye bunun için söylemiştim ben size. Yumurta yavaşça bir üzerine gezdireceğiz.
Artık buna yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şey tam. Eğer siz isterseniz yine de göstereyim de isterseniz şöyle hafif hafif yumurtaların içine gitmesini sağlayabilirsiniz. Yani her çatalda ben yumurta lezzeti almak istiyorum diyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Kapak kapatıyoruz. Altını en son dereceye alıyoruz. Buharıyla kendi kendine pişmesini bekliyoruz. Buharlanmaya başladı. Hemen şöyle bir gösterelim. İnanılmaz derecede güzel bir görüntüsü var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bundan sonra patlıcan menemen e, ne kadar pişirmek istediğiniz size kalmış. Şöyle kaşığı vurduğumuz zaman da kaşığa yapışma yapmıyor. Tam istediğimiz ayarda. Bundan daha fazla pişirmeyeceğiz. Yemeğimizin altını kapatıyoruz, bir dinlendireceğiz. Arkadaşlar isterseniz biraz daha sulu yapabilirsiniz. Biz sunum yaptığımız için ne yapıyoruz? Biraz daha buna özen gösteriyoruz. Şöyle bir gösterelim. Şuraya bakın. Sadece burayı ekmekle sıyırsan adamın karnı doyar. İnanılmaz derecede iştah açıcı görünüyor dibi. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile Ahmet Şef'in mutfağı yazsın. Sayfama girsin. Binin üzerinde yemek tarifi var. Her türlü yemeği yapabilirler. En ufak sorun yaşamazlar. Tablet yemekleri, ev yemekleri, yerli, yabancı hiçbir şey fark etmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.